Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Pazar tahminleriyle sizlerleyiz. beş tane karşılaşmayı, ana tercihlerini sizlere vereceğiz. Maç öncesi tercihleri dostlar bunlar. Bunların alt baremlerini canlıdan takip etmeyi de unutmuyoruz. Ayrıca e, Kulüpler Dünya Kupası da başlıyor. Paris Saint-Germain Atletico Madrid maçında da sizlere bu maçın skorunu soracağız. Doğru bilen arkadaşlarımızı Telegram özel grubumuzda bir hafta boyunca ağırlayacağız dostlar. Lütfen maçta bu maçın yorumlarını sizlerden, tercihlerinizi bekliyoruz. Yani takım isimlerini yazıp yanına da beklediğiniz skoru yazabilirsiniz. Ekstra Telegram grubunda da ana ligler bitti ama alternatif bahislerle devam ediyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linkten bize ulaşabilirsiniz dostlar. Grubumuz tamamen ücretsizdir. Hoş geldin Gempler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşke Oyun. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Keşke Oyun'da söylediği gibi yani şu an için toplamda beş maçımız var. Yorumlayacağımız maçlar arkadaşlar. Yani güzel de tercihler çıkarttığımızı düşünüyorum. Tabii ki de Kulüpler Dünya Kupası'nda alakalı Paris Saint-Germain'in maçı var. Onu da e, yorumlayacağız. Umarım e, full çekeceğimiz bir video olur. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gempler. Evet dostlar, e, hemen analizlere başlayacağız ama videomuza beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Evet, ilk maçımız Norveç birinci Ligi'nden Start mücadelesi. Sezona iyi başlayan bir Start var. E, deplasman ekibi sezona iyi başlamadı. Bu maçta hangi tercihlerini çıkartıyorsun Gempler?
Evet, bugün için Norveç'te ilk maçımız Norveç birinci Ligi'nden arkadaşlar. Start maçı olacak. Şu an için Start üzerinde baktığımız zaman tabii ki de ligel, e, lig Start adına çok güzel başlamış durumda. Şu an için ligde de e, ikinci sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Şu ana kadar e, oynamış oldukları dokuz maçın beşini galibiyet, ikisini beraberlik, ikisini mağlubiyet aldılar. E, genelde da gol ortalamalarına baktığımız zaman arkadaşlar en az iki gol ortalamalarına sahip bir takım. Ortalamada bir gol yiyebiliyor. E, bu yediği e, gollerin ortalama bir gol yediği gollerin hepsini de arkadaşlar iç sahada yemiş durumda. Yani evinde e, her ne kadar iki gol istatistiğine sahip olsa da ortalamada iki gol yiyen bir Start takımı var arkadaşlar. E, son beş maç performansında da e, son beş maçın sadece bir mağlubiyet, iki beraberlik, iki galibiyet aldılar. Genelde de ofansif gücü yüksek olan bir takım. E, gol at, gol at, gol yemeyi seven bir takım. Özellikle iç sahada arkadaşlar. Tabii ki de burada ben Start takımından en az bir gol bekliyorum. E, Lyon e, takımı üzerinde baktığımız zaman ise şu ana kadar lige güzel başlamayan bir takım arkadaşlar. E, ligde şu an için on beşinci sırada bulunuyorlar. dokuz maçta da sadece bir galibiyetleri var.
Ama gol ortalamalarına baktığımız zaman arkadaşlar her maçta en az bir gol ortalamalarına sahip bir takım. Gol ortalama, e, iki golde en az yiyebiliyorlar. Son beş maç performansında da arkadaşlar son üçünde her ne kadar e, son beş maçta galibiyet alamamış olsa da son üç maçında arkadaşlar e, karşılık vermeyi bilen bir Lyon var. E, burada tabii ki de ben e, alt sıralardan kurtulmak adına kesinlikle Lyon'un bir varlık göstereceğini düşünüyorum. E, Start'ta evinde gol ve goller bulacaktır. İki takımın da golleriyle ben K G var seçeneğinin bu maçta geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. K G var seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet dostlar, start karşılaşmasında her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. K G var tercihimizi bir kırk dokuz oranla aldık. Buradan Kara Kazakistan e, karşılaşmasına gideceğiz. E, e, Kaiser Tobol mücadelesi. E, nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü bir maç izler miyiz Yamper?
Evet, yani Kazakistan'da açıkçası benim Tobol yakinen takip ettiğim takımlardan bir tanesi. Şu ana kadar da lige zaten gayet güzel başladılar. İlk üç sıra üzerinde baktığımız zaman arkadaşlar Tobol şu ana kadar on maç oynadı. İlk üç sıra ise on iki maç oynadı. Tabii ki de burada maç eksiği var. Olası ki bu e, iki maçı kazanmaz durumda liderliğe oturacak bir takım Tobol arkadaşlar. Şu ana kadar da oynamış olduğu e, on maçta yedi galibiyet, iki beraberlik, sadece bir mağlubiyet aldılar. E, gol ortamına da baktığımız zaman e, iki gol rahat bir şekilde bulan bir Tobol var arkadaşlar. Son beş maç performansına da baktığımız zaman e, tüm maçlarında arkadaşlar iki üç gol rahat bir şekilde bulduğunu görebiliriz. Son beş maçını da kazanan bir Tobol var. Tabii ki de bu istikrarını ben açıkçası devam ettireceğini düşünüyorum. Burada Tobol takımı tarafından e, benim gol ve goller beklentilerim var arkadaşlar. E, Kazer e, takımı üzerinde baktığımız zaman Kazer de ligin şu an için onuncu sırasında bulunan bir takım arkadaşlar. Biraz inişli çıkışlı performansa sahipler. Her an ne yapacağı belli olmayan bir takım. Ama arkadaşlar maçlarında yine en az bir gol ortalamalarına sahip bir takım arkadaşlar. Özellikle iç sahada minimum bir gol atabiliyorlar. Ortalamada en az iki gol yiyen bir takım arkadaşlar. Tobol'un da ortalamalarına baktığımız zaman tabii ki de burada e, bizim haliyle yöneleceğimiz takım Tobol olacak. Tobol'dan en az iki gol beklentimiz var. Yani deplasman bir buçuk üst seçeneğinin e, gayet de güzel bir oranı var arkadaşlar. Yaklaşık bir yetmiş üç gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar. Bu da bizim için tabii ki de kombine tercihidir.
Evet dostlar, burada deplasman ekibi Tobol'un gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst tercihini e, gayet yüksek bir orandan denedik bakalım. Üçüncü maçımız için U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Hollanda Danimarka U yirmi bir karşılaşmasını e, ilk maçımız analizi olacak. E, Danimarka galibiyetle başladı gruplara. Hollanda'nın da mutlak galibiyete ihtiyacı var. Nasıl bir maç izleriz Yamper?
Evet, yani şu gruba baktığımız zaman açıkçası <clears throat> tüm e, dört takım da arkadaşlar maçları bayağı gollü geçti ilk maçlar. Danimarka üzerinde baktığımız zaman tabii ki Danimarka Ukrayna üç iki gibi bir skorla yenen bir takım arkadaşlar. Son maç performanslarına da baktığımız zaman rahat bir şekilde gol ve goller bulduğunu görebiliriz. Tabii ki de defans hattında sıkıntıları var. E, ayrıca gol de yiyebilen bir takım arkadaşlar. E, hazır güzel başlamışken ben burada Danimarka'nın istikrarını devam ettireceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu ana kadar e, sadece Danimarka takımı e, galibiyet aldı. E, puan olarak da üç puandalar. E, burada istikrarını devam ettirmek adına e, Danimarka'da da güvendiğim için burada en az bir gol beklentim var gençlerden arkadaşlar. Hollanda üzerinde baktığım zaman Hollanda'da zaten Finlandiya ile iki iki gibi bir skorla berabere kalmışlardı arkadaşlar. Hollanda'da zaten e, gençleri e, bayağı golcü bir takım. Son beş maç performansında da şu ana kadar yenilmediler. Tüm maçlarda da gol bulan bir Hollanda oldu arkadaşlar. Yine bu maçın da ben iki takım adına keyifli ve zevkli geçeceğini düşünüyorum. E, iki takım üzerinde ben golleri bekliyorum performanstan dolayı. Bu sebepten dolayı da K G var tercihine gideceğim. K G var tercihi bu maçta bizim için tabii ki de kombine tercihidir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet dostlar, burada K G var tercihini ilk tercih olarak aldık. Bu maçlarda ve diğer maçlarda olmak üzere canlıdan da alt parametre takip etmeyi unutmayalım. Mesela bir buçuk üst, e, bahise e, oran verirse değerlendirmeyi alt param sıfır beş üstünde unutmadan takip etmemiz gerektiğini de hatırlatayım dostlar. Evet, dördüncü maçımız için Çekya U yirmi bir, Almanya U yirmi bir karşılaşmasına gideceğiz. Almanya ilk maçı üç sıfırla net bir galibiyetle kapatmıştı. Çekya ise İngiltere'den yenilmişti. Bu maçta hangi tercih gittin yapır?
Evet, bu yine bu gruba grup üzerinde baktığımız zaman ilk maçlar tabii ki de yine gollü geçti arkadaşlar. Bu dört takım arasında olan maçlara baktığımız zaman e, keşke önde söylediği gibi yani Almanya ilk maçı Slovenya ile üç sıfır gibi bir skorla kazanan Almanya oldu arkadaşlar. Nitekim de Almanya üzerinde baktığımız zaman yani gayet istikrarlı bir şekilde devam ettiğini görebiliriz. <clears throat> Son beş maç performanslarında e, tüm maçlarda arkadaşlar rahat iki üç gol seçeneğinin geldiğini görebiliriz. Yani şu an gruba e, gayet güzel bir şekilde galibiyetle başladılar. Yani bu istikrarı da ben Almanya'nın açıkçası devam ettireceğini düşünüyorum. Çünkü gençleri çok güzel futbol sergiliyorlar. Burada ben Almanya takımı tarafından tabii ki de gol ve goller bekliyorum arkadaşlar. E, Çekya üzerinde baktığımız zaman Çekya ilk maçı üç bir gibi skorla İngiltere'ye kaybetmişti arkadaşlar. Her ne kadar üç gol yemiş olsa da Çekya İngiltere'ye karşı bir gol buldu. Son beş maç performansına da baktığımız zaman arkadaşlar Çekya gol atıp gol yemeyi seven bir takım. Her ne kadar da e, çok gol yese de karşılığını verebiliyor. Burada açıkçası Almanya'ya karşı da e, bir gol bulabilirler. Çünkü iç sahada oynayacaklar. E, bunu da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Almanya'ya güvendiğimiz için arkadaşlar, Almanya'nın gollerine güvendiğimiz için deplasman yönünden e, tabii ki de kombine tercihimiz olacak. Deplasman bir buçuk üst seçeneği, yani Almanya U yirmi birin iki gol atar arkadaşlar. Bizim için tabii ki de kombine tercihdir.
Evet, burada Almanya'nın gollerine güveniyoruz dostlar. Deplasman bir buçuk üst tercihini ana tercih olarak aldık. Son karşılaşmamız aynı zamanda günün skor yarışması Paris Saint-Germain Atletico Madrid'i ağırlayacak Kulüpler Dünya Kupası'nda gerçekten bu sezona damga vuran, vuran bir Paris Saint-Germain var. Final maçında da gerçekten inanılmaz bir skorla kupaya uzandılar. Burada o performans devam eder mi? Atletico Madrid'i dağıtırlar mı? Maçında favorisi gözüküyorlar ama ana kadroyla çıkacağını ben zannetmiyorum. Eksikler olabilir. Nasıl bir maç bizi bekliyor Gambler sence?
Evet, yani bu sene üzerinde açıkçası Paris Saint-Germain'den biraz bahsedecek olursak e, Paris Saint-Germain hem e, ligi kazanan bir takım oldu arkadaşlar. Hem e, lig kupasını kazanan bir takım oldu. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'ni kazanan bir takım oldu. Bu sene üzerinde de videolarda defalarca kez e, bahislerini vermişliğimiz olmuştur arkadaşlar. Yani bu sene üzerinde kadrosu çok çok güzel. Futbolcular inanılmaz bir şekilde birbirine uyumlu arkadaşlar. İstikrarlı bir şekilde devam ediyorlar. Haliyle de şu maçta e, açıkçası ben yine Paris Saint-Germain'in gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. Her ne kadar e, kadrosunda eksik de olsa arkadaşlar, yani eksik de olsa kesinlikle bu takım e, Atletico Madrid'e karşı gol ve goller bulabilecek kapasiteye sahip bir takım arkadaşlar. E, Atletico Madrid üzerinde baktığım zaman Atletico Madrid tabii ki de e, yine e, isim olarak çok güzel bir takım arkadaşlar. E, ofansif gücü de bayağı yüksek olan bir takım. Nitekim de son beş maç performansında sadece bir defa yenildiler arkadaşlar. Harici maçlarında üç galibiyet, e, bir beraberlik aldılar. E, şu an üzerinde de gruba baktığımız zaman iki takım zaten ön plana çıkıyor arkadaşlar. E, harici bir Botafogo var. Bir de Sanders e, takım var. Şu an için Grup B'de arkadaşlar. Yani bu takımlara nazaran iki takım da tabii ki de güç kalitesi anlamında kat kat üstünler. E, zor bir maç olacak ama ben bu maçın açıkçası golsüz bir şekilde biteceğini kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Gol ve goller muhakkak gelecektir. Yani iki takımın da golleriyle ben iki buçuk üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Tabii ki de kombine tercihimiz iki buçuk üst seçeneğidir. E, ayrıyeten de arkadaşlar günün güven veren bahisidir. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz.
Evet dostlar, aynı zamanda günün güven veren tercihi olarak da öne çıkardığımız bir karşılaşma oldu. Gollü maç bekliyoruz. İki buçuk üst tercihine gittiğimiz bir karşılaşma oldu. Hemfikirsek bol şanslar dostlar. Paris maçıyla alakalı da e, skor tercihlerinizi yapmayı da unutmayın. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet, toplamda beş maç yorumladık arkadaşlar. Güven tercihi olarak sadece Paris Saint-Germain e, maçını önerdik. E, videoyu şuraya kadar atlatmadan dinleyen arkadaşlar için de sürpriz bir skor tahmini yapmak istiyorum açıkçası.
Ee, Hollanda U yirmi bir, Danimarka U yirmi bir maçı arkadaşlar. Ya bu maç çok zorlu geçeceğini düşündüğüm için bir beraberlik bekliyorum. Tabii ki de bu beraberliği gollerle olacağını düşünüyorum. bir bir veya iki iki gibi bir skorla bu maç berabere bitilir, bitebilir. Bunu da sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz. Harici maçlar için herkese şimdiden bol şanslar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, son dakika Hollanda U yirmi bir, Danimarka U yirmi bir maçına da bir bir'in yedi oran, iki ikinin de on iki nokta on oran. Sürpriz tercihleri var. Bunları ufaktan değerlendirebiliriz dostlar keyiflik olarak. Hepimize bol şanslar dileyelim. Lütfen videomuzu beğeniyorsanız beğenip yorum, yorum atmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.